Selam dostlarım. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ın tam yedi saat önce paylaşmış olduğu The First Kiss in Brawl Stars, yani Brawl Stars'ın ilk öpücüğü isimli videoya bakıyoruz. Geçelim.
For the first kiss in Brawl Stars history. Ten contestants.
Bir dakika dur.
It's time for the first kiss in Brawl Stars history.
Brawl Stars tarihindeki ilk öpücüğün zamanı geldi.
Ten contestants, five votes, five rewards, one vote.
on yarışmacı, beş oy, beş ödül, bir bo. Ne alaka lan?
Who will be the lucky brawler?
Şanslı savaşçı kim olacak?
It's all up to you on this season of The Bow Show.
Tamamen size bağlı. Sezon Bo'ya izdivaça katılıyoruz.
The new community event will be a Brawlentine's special.
Yeni topluluk etkinliği Sevgililer Günü'ne özel olacak. Tamam.
Every two days, two new contestants will face off to win Bo's affection.
Her iki günde bir yeni yarışmacı Bo'nun sevgilisini kazanmak için yarışacak.
The event is simple.
Etkinlik basit.
Vote for who you want to be Bo's Valentine in the news tab here.
Haberler sekmesinden Bo'ya istediğiniz savaşçıya oy verin.
Every day you move closer to Bo's heart and unlock new contestants or bonus rewards such as double X P, double mastery, and double daily star drops.
Her gün Bo'nun kalbine daha da yaklaşacak yeni yarışmacılar veya iki kat D P, iki kat ustalık, iki kat günlük star hediyesi gibi bonus ödüller kazanacaksınız.
Who will the community ship with Bo?
Topluluğumuz Bo'ya kimi yakıştıracak?
Only you can decide who makes it to the final five.
Son beşe kalanı belirlemek size kalmış.
So, vote!
Oyunuzu verin.
Now, Drew, what's your darkest fantasy?
Söylesene Drew, en karanlık fantezi ne? Ne alakalı? Bo ile izdivaç.
The Brawl Stars boys are hanging outside the villa, discussing the new community event.
Brawl Stars yakışıklıları villanın bahçesinde. Yeni topluluk etkinlikleri hakkında <laughs> konuşuyor.
Each contestant will bring you a Brawlentine gift.
Her yarışmacı size bir sevgililer günü hediyesi verecek.
But if the whole community hits a certain number of total votes, we will double the gifts.
Ama topluluk olarak belirli bir oy sayısına ulaşırsanız hediyeleri ikiye katlayacağız. Güzel. Hediyeler şunlar.
Gifts are three presents, five hundred coins, two thousand five hundred
üç hediye, beş yüz altın, iki bin beş yüz mücevher, on star hediyesi.
bling, ten star drops, and one hypercharged star drop.
Ve bir hiper star hediyesi.
All of these gifts can be doubled if we get enough votes from the community.
Topluluk yeterince oy verirse bu ödüllerin tümü ikiye katlanabilir.
The goal will be displayed on the voting screen.
Hedef oylama ekranında gösterilecek.
At the end of the event, the five gifts will be given to all the players, alongside the ultimate prize, Bo's first kiss.
Etkinliğin sonunda tüm oyunculara bu beş hediyenin yanı sıra karşı konulamaz bir sürpriz. Bu onun ilk öpücüğü.
I'm going to the weird subreddit for this one.
Bu etkinlikten sonra Reddit'te herkes bizi konuşacak. Niye ki? Abi sakın o kişi Frank demeyin bana ya.
I'm sorry guys, I just can't stand working with Drew.
Kusura bakmayın çocuklar ama Drew'la çalışmaya dayanamıyorum.
Drew's always cracking on with my girls.
Sürekli benim kızlara asılıyor.
He's the f***ing worst. The event is going to last for ten days, and it's also bringing back the
Berbat bir çocuğu falan dedi. Etkinlik on gün sürecek. En fazla oynanan ikiye iki modlarda beraberinde geliyor.
most played two v two game mode.
Ya abi iki Brawl Hockey, Knockout, Savaş Topu ve Basket Savaşı geri döndü.
two v two Brawl Hockey, Knockout, Brawl Ball and Basketball are back.
And once again, all you need to do is log in and vote, and make sure to play through the event to make the most of these double rewards.
Tamam. Bir kez daha tek yapmamız gereken oyuna girip oy kullanmak ve etkinlik boyunca oynayıp ödüllerin katlanmasına katkı sağlamak. Bir dakika dur, bir şeye bakacağım hocam.
I just love working basketball are back.
And once again, all you need to do is log in and vote, and make sure to play through the event to make the most of these double rewards.
Ah be.
I just love working with Danny and Marcio.
Dani ve Marcio ile çalışmaya bayılıyorum.
They're so great.
Harikalar, beni de çok seviyorlar.
They really like me.
Şüpheli.
Brawlentine's event starts now and runs until February twentieth.
Sevgililer Günü etkinliği şimdi sürecek ve yirmi Şubat'ta arkadaşınızla bir milyon elmas paylaşmak ister misiniz?
Do you want to split one million gems with your buddy?
Nasıl yapacağız?
To enter the giveaway, post a Brawlentine's message to your other half in Brawl.
Çekilişe katılmak için Brawl Stars'ın sevdiğiniz arkadaşlar Sevgililer Günü mesajı paylaşın.
It can be on any social media, but you have to use the Brawlentine's
Herhangi bir sosyal medya platformunda olabilir. Ama Brawl Times ve Brawl Stars etiketlerini kullanmayı unutmayın.
and Brawl Stars
We'll pick five winners on the last day of the event, and they will share the prize with their special someone.
Etkinliğin son gününde beş kazanan seçeceğiz ve ödülü özel arkadaşlarıyla paylaşacaklar. Bitti. Acaba bu sondakiler neydi? Çok merak ediyorum ya. Evet, bitti. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Ee, beğendiniz mi? Ben bir halt anlamadım ama neyse, artık göreceğiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.